Mehmet, bu bebek ne?
Hiçbir şey sorma.
Nereden buldun? Kimin bu?
Bir hafta sonra geleceğim.
Sevim, sen bir şey söyle bari.
Sevap büyük Fatma abla. Mehmet abinin hiçbir günahı yok. Bunu bil yeter. Görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Tamam, bir masumu kurtaracağız.
Vicdansızlar. Nasıl bırakıp kaçıyorlar? Hiç mi Allah korkusu yok bunlarda?
Efendim bu hastane polisinin tutanağı.
Hmm. Evet. Şimdi tamam da usul polisin gelip bebeği teslim etmesidir.
E, evet usulü o efendim ama e, yani o kadar çok işleri vardı ki e, ben de ben götüreyim dedim. Onlar da tamam dediler. E, ama biri gelecek tabii. Niye öyle bakıyorsunuz efendim? Ay yapmayın. Yapmayın lütfen. Elinizde büyüdüm. Size yalan söyler miyim hiç?
Öyle demek istemedim kızım. Olur mu öyle şey? Gayet tabii. Sen söylersin de ben inanmaz mıyım?
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Dur bir dakika kızım dur. Nereye? Daha çocuğun, <laughs> bebeğin adı konmadı. E ne olacak bu bebeğin adı? E madem sen getirdin, sen koy adını.
Bir kızım olursa adı Ferah olsun. Ben çok sıkıntı çektim, o çekmesin derdim. Ee,
Ferah güzel isim.
E, kimi kimsesi olmadığına göre e, kayıt için geçici de olsa bir de soyadı gerekiyor.
evet.
Feza Bey, sizin isminiz de onun soyadı olsun. Sizin isminiz gibi böyle yükseklere çıksın.
E madem öyle, e, siz de uygun gördünüz. E, ismiyle müsemma olsun inşallah.
Ferah bir geleceği olsun.
Gel bakalım.
Hoş geldin Ferah Feza bebek.
Bahtın açık olsun inşallah.
Oo, çok tatlılığına bak.
İşte.